Ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet Ahmet Zeki, ne yapıyoruz bugün? Hı?
Çorap oynuyoruz.
Çorap oyunu oynuyoruz. Şimdi çoraplarımızı karıştıracağız, değil mi? Evet, çoraplarımızı karıştırdık. Şimdi kapatacağız. Hadi kapatalım. Bütün çoraplarımızı kapatalım. Evet, şimdi dizelim hadi. Ahmet Zeki, çorap oyununu biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam. Oynarken mızıkçılık yapmak yok, tamam mı? Evet. Hadi başlayalım. Evet, hadi başla. O ne ya? Bir kedi. Başka bir tane daha aç. Aa, renkli çorap bulamadın. Hadi kapat. Hayır. Kapat, sıra bende önce.
Bakacağım.
Hayır.
Hangi renk, hangi renk?
Ben açarım, bakarsın. Kapat. Hadi lütfen. Kapatır mısın? Teşekkürler. Şimdi sıra bende. Kedicik. Hayır. Açma, açma. Belki ben açmayacağım. Aa, zombiyi buldum. Bulamadım. Hadi sen bul. Bırak şimdi cips yemeyi. Hadi bul.
Bu hangi?
Hadi bul.
Bu
Evet, kediciyi buldu. Kazanıyorsun.
benim.
Evet, hadi bakalım. Şimdi sıra bende. Oo, pembe at. Yeşil çorap. Şimdi kapatıyoruz. Şimdi sıra sende. Tamam, onları kazandın sen. Hadi oyna bakalım. Ama onu açma. Sanki açmıştın onu. Renkli çoraptı, evet. Bulamadın.
Dur.
Kapat. Kapat.
Gene zombi ya.
Gene mi zombi?
Evet.
Zombi nerede ki? Tamam. Başka zombi nerede?
Bu.
Onu yerine koyar mısın? Teşekkürler.
Burada, orada da bir tane.
At. Ve bir tane daha at. Ben atları buldum. Şimdi sıra sende. Hadi bul. Eşlerini bul. Hadi aynalarını bul. Ahmet Zeki cips yerken oynuyor. Cips yerken oynanır mı ya? Hadi aç bakalım. Neymiş o?
Dur.
Aç bakalım. Oo, zombi balıklar. Evet. Bize de göster. Arkadaşlara da göster. Oo, zombi balıklar. Başka? Hadi onun eşini bul. Aynısından nereden bulacaksın? Hadi bul. Çevir.
Kapat.
Biliyorum.
Bulamadın. Aa! Yeşil çorapları ben buldum. Hadi bakalım. Şimdi 4 tane kaldı. Şimdi sıra sende. Bul bakalım. Hayır, hadi bul. Yerdeki kartlardan açacaksın. Bir tane daha aç. Bakalım aynısı çıkacak mı? Evet, zombi balıkları buldu. Hadi bunları da sen aç. Oo, bunları da bize göster. Renkli çoraplar. Evet. Aferin sana.
Ama onları yapmayalım.
Buldum. Neyleri?
Onları yapmayalım ya.
Neyleri?
Onları yapmayalım.
Neyi yapalım? Söyle. Küçük yapalım, az yapalım. 3 tane yapalım.
Hı.
Olur mu? Tamam.
Hı.
Şimdi karıştır. Önce kapatalım, sonra karıştıralım. Bulamıyor musun sen? Hı? Sen bulamıyor musun? Bir sürü çoraplarımız var değil mi orada? Aa, bunun eşi neredeymiş? Hadi bulalım. Evet, bunun eşi de buradaymış. Bunu da yapabiliriz. Bunun eşi neredeymiş? Aynısından nerede var? Hadi aynısını bul. Bak kırmızı at da varmış. Kırmızı atı da alalım mı? Hadi gel. Gel, yeter bu kadar, gel.
Ama
Sonra gene alacağız. Hadi gel. Hadi gel bakalım. Hop. Evet.
bunlar benim.
Tamam. Şimdi. Evet Ahmet Zeki. Hazır mısın? Hazırsan başlıyoruz. Önce ben başlayayım mı bu sefer? Ne dersin?
Hı hı.
Tamam. Oo, bir köpekçik buldum. Evet. Aa, köpekçiyi buldum.
Ben verdim sana köpekçi.
Hadi ver olsun. Tamam, geri koyarım. Hadi ver.
Ne bulacağım? Bakalım ne bulacaksın?
Ne bulacağım bakalım.
Bak bakalım. Ne bulacağım?
Hadi.
Bu yaş bak.
Çevir. Aç bakalım. Sen aç benim yerime. Benim için açar mısın? Aa, bana köpekçiyi buldun. Teşekkürler. Hadi şimdi sıra sende. Evet, at. Aa, atı buldun. Aferin sana. Oo, şimdi oyun kızışıyor. Ve bu. Oo. Bulamadım. Şimdi sıra sende. Hadi bakalım. Tamam da ben onu açmıştım bebeğim. Hadi bir tane daha seç. Bulamadın. Yerine koy.
Buldun mu?
Evet.
Ha tamam.
Bu. Canavar bu.
Mızıkçı.
Bu.
Oo, bulamadım ben. Hadi şimdi sıra sende. Ne yaptın Ahmet Zeki? Hepsini buldun mu yani?
Evet.
Allah Allah. Bak burada da mor bir canavar varmış, gördün mü? Tek bir tane dişi var. Aa, bir tanecik dişi varmış. Evet. Şimdi bulmacaları koyalım. Başka? Kalpli çoraplar. Kedicikler. Başka? Aa, Ahmet Zeki bak ne varmış. Çok tatlı ayıcık ve balonlu. Harika. Ahmet Zeki onu sevdin mi?
Evet.
Aa, bak kurbağa.
Kıyba, dendi, dendi.
Evet. Bak burada da çok güzel bir kedi varmış.
Evet.
Evet. Oo, bir de dinozor. Harika. Harika bir dinozor varmış orada. Gördün mü?
Ben de kıyba.
Aa, Ahmet Zeki, şu dinozorlara bak.
Hepsi bende.
Baksana ne kadar güzeller değil mi?
Anne artık oynamayalım ya.
Tamam arkadaşlara hoşça kal de. Videomuzu bitirelim.
Hoşça kal.
Abone olmayı ve beni beğeni atmayı unutmayın.
Beğeni atmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve